Evet dostlarım, herkese merhabalar. Elimde bir adet trigonometri sorusu var. Bunun 3 farklı çözümünü yapacağım sizlere. Umarım farklı bakış açıları kazandırırım. Şimdi 0 ile 90 derece arasında bir alfa açımız var. Sinüs 2 alfanın karekök 2 eksi kök 3 bölü 2 olduğu söylenmiş. Buna göre alfa değeri kaçtır deniyor. Şimdi öncelikle birinci çözümünü yapalım. Şimdi arkadaşlarım karekök 3 bölü 2'nin kosinüs 30 olduğunu biliyoruz, öyle değil mi arkadaşlarım? Şimdi buradan karekök 3'ü yalnız bırakırsak bunun yerine 2 kosinüs 30 yazabiliriz. Hadi bakalım. Kök 3 gördüğümüz yere 2 kosinüs 30 yazarak işlemlerimize devam edelim. 2 eksi 2 kosinüs 30. Şimdi kosinüs 30 yerine de hemen bir yarım açı formülü kullanalım arkadaşlarım. Yani 1 eksi 2 sin kare 15 yazalım. Böylece ne olacaktır? 2 eksi 2 artı 4 sin kare 15 olacaktır. Şunlar gider. Yani bizim o yukarıda yazacağımız ifade ne olacaktır? Hemen şöyle düzenleyelim. Sin 2 alfa eşittir karekök içerisinde 4 sin kare 15 bölü ne olacaktır? 2. Ki bu arkadaşımız 2 karekök sin kare 15. Karekök sin kare 15'te mutlak sin 15 olarak çıkar. Aşağıdaki 2 ile sadeleşir. Sin 15 dar açı birinci bölgede pozitif olduğu için mutlaktan aynen çıkar. Bu arkadaşımız sin 15'e eşit olacak. Yani sin 2 alfa sin 15'e eşit oldu. Buradan 2 alfa eşittir 15 artı 2k pi şeklinde yazabilirim. Öyle değil mi arkadaşlarım? 15 artı 2k pi ya da 360k. Hatta öyle yazayım. Açıyı 15 derece yazdıysam 360'ın katı. Böylece alfa değeri ne olacaktır arkadaşlarım? 7,5 artı 180'in katı. Şimdi alfa değerimiz 0 ile 90 derece arasında olduğu için bakın arkadaşlarım k yerine 0 yazarız ve alfa derecesini 7,5 buluruz. Bu aralığı farklı değer verseydi k yerine 1 yazarak 187,5'luk bir açı değeri de yazabilirdik ama açımız 0 ile 90 derece olduğundan sadece bir tane alfa değeri çıktı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarım hemen ikinci çözümünü yapalım. Şimdi kareköklü ifade var. Buradan kurtulmak istiyorum. Böylece her iki tarafın karesini almak istiyorum. Ne olacaktır? Sin kare 2 alfa eşittir 2 eksi karekök 3 bölü 4 olacaktır. Şimdi her iki tarafı 2 ile çarpalım arkadaşlarım. Ne olacaktır? 2 sin kare 2 alfa eşittir 2 eksi karekök 3 bölü 2. Ardından eksi ile çarpalım.
Eksi 2 sin kare 2 alfa eşittir kök 3 eksi 2 bölü 2 olacaktır. Ardından her iki tarafa da 1 ekleyelim arkadaşlarım. 1 eklersek ne olacaktır? 1 eksi 2 sin kare 2 alfa ki bu kosinüs 4 alfanın açılımıdır. Öyle değil mi arkadaşlarım? Yarım açı. Kosinüs 4 alfayı sizden yarım açı şeklinde açın desem siz yukarıdaki ifadeyi yazarsınız. Ben tersten gittim bu sefer. Ne olacaktır arkadaşlarım? Kök 3 bölü 2 olacaktır. Değil mi? Sağ taraftaki işlem. Kosinüs kaç kök 3 bölü 2'dir? Kosinüs 30. Buradan 4 alfa eşittir 30 artı 360'ın katı yazabiliriz. Her tarafı 4'e bölersek arkadaşlarım alfa eşittir 7,5 artı 90'ın katı. K yerine 0 yazalım. Çünkü açımız 0 ile 90 derece arasında. Alfa açımız 7,5.
Evet dostlarım,
Sorumuzun 3. ve son çözümünü yapalım. Şimdi öncelikle her iki tarafı karekök 2 ile çarpmak istiyorum bu sefer. Karekök 2 çarpı karekök 2 eksi kök 3 bölü 2 karekök 2. Şimdi ardından karekök 2'yi içeri atmak istiyorum arkadaşlarım. 2 diye içeri girecek. Yani karekök 4 eksi 2 kök 3 bölü 2 kök 2. 4 eksi 2 kök 3 arkadaşlarım kök 3 eksi 1'in parantez karesidir. İsterseniz bir kenarda yapalım. Bakın kök 3 eksi 1'in karesini alırsanız kök 3'ün karesi 3. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Bir de ikincinin karesi 1'den bakın 4 eksi 2 kök 3 olur. Şimdi bu da mutlak karekök 3 eksi 1 karekök ile 2 gideceğinden mutlak karekök 3 eksi 1 olarak çıkar. Kök 3 birden büyük olduğu için direkt kök 3 eksi 1 olarak yazabilirsiniz arkadaşlarım. Tamam. Şimdi ardından kök 2 ile genişletirsem ben payı ve paydayı, yani sinüs 2 alfalık açımızın değeri kök 6 eksi kök 2 bölü 4 olacaktır. Ki bunun sinüs 15 olduğunu biliyor olmanız gerekir. Bilmiyorsanız eğer hemen bir kenarda sinüs 45 eksi 30'a toplam fark formülü uygulayalım arkadaşlarım. Hatta bunu şöyle farklı renkle göstereyim. Sinüs 45 eksi 30 nedir? Sinüs 45 çarpı kosinüs 30 a eksi sinüs 30 çarpı kosinüs 45. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2 eksi Kök 3 bölü 2. Sinüs 30 1 bölü 2. Kosinüs 45 kök 2 bölü 2 ki bu kök 6 eksi kök 2 bölü 4 oluyor. Ve bu arkadaşımız da nedir bakın? Sinüs 15'tir. Dolayısıyla 2 alfa eşittir 15 artı 360'ın katı. Alfa eşittir 7,5 artı 180'in katı. K yerine 0 verirsek yine alfa
Audio Jungle.